Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Han'ın sorularını detaylı olarak yanıtlayacağım. Şu anda sizlere New York Bryant Park'tan seslenmekteyim. Evet Han.
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Serhat arkadaşımızın yeni açtığı YouTube kanalı için sizlere faydamız umarım olur. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Serhat, nerede doğdun Türkiye'de? Kısaca bahsedebilir misin Türkiye hayatınla ilgili?
Tabii Han, 1990 İstanbul Avcılar doğumluyum. Avcılar'da liseye gittim. Sonra Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesini kazandım.
Evet.
Askerliğimi bitirdikten sonra da yurt dışına dil eğitimine geldim.
Evet, güzel. Hangi yıl geldin Amerika'ya?
2016'da geldim, sonlarına doğruydu.
Evet, 2016 yılında Amerika'ya geldin.
Evet.
İlk olarak hangi şehre geldin peki?
İlk olarak San Diego'ya geldim, Kaliforniya San Diego bölgesine. Orada bir 6 ay kaldıktan sonra New York'a geldim. Daha sonraki hayatımda da New York'ta yaşamaktayım.
Evet, anladım. Peki şu anda New York'ta ne iş yapıyorsun?
Okul yeni bitti şu anda.
Evet.
Aynı bir YouTuber'lık yaparken aynı zamanda da internetten online satışla uğraşıyorum. Şu andaki süreç bu şekilde ilerliyor.
Güzel.
İleride hayatın bana vereceği fırsatlara doğru kendimi yönlendireceğim.
Şimdi seni izleyen arkadaşlarım büyük ihtimalle merak ettiği en önemli soru. Serhat, Amerika'ya hangi yolla geldin? Nasıl geldin? Şimdi bunun biliyorsun ki bir sürü yolu var, yöntemi var. Sen kendi geliş yöntemini, nasıl geldiğini bir anlatabilir misin?
Tabii bu en çok sorulan sorulardan biri.
Bu arada Serhat'cığım pardon.
Buyur.
Sen konuşurken ben de Bryant Park'ı göstereyim, çevreyi göstereyim sayın izleyicilere.
Tabii.
Sen konuşmaya devam et.
Tamam.
Yavaş yavaş anlatabilirsin.
Bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Bildiğin gibi turist vizesiyle gelebilirsin, öğrenci vizesiyle gelebilirsin, work and travel'la gelebilirsin ya da Amerika'ya yatırım yaparak gelebilirsin. Ben öğrenci vizesiyle geldim 2016 yılında. Amerika'ya nasıl geleceğimle ilgili bir araştırma yaparken Taksim'deki dil okullarına gittim ve aracı kurumlarla konuştum. Bu aracı kurumlar insanlardan bilgiler karşılığında belli bir miktar ücretler alarak senin bütün işlemlerini hallediyorlar. Ama benim cebimde o kadar bir para yoktu. Yani benim aracı bir kuruma para verme gibi bir lüksüm yoktu. Bu yüzden bir tane akrabamız vardı. İsmi Emre. Şu anda beni o da izliyorsa kulaklarını buradan çınlatalım. O San Diego'ya gelip gitmişti dil okuluna.
Ve aylık 300 dolar veriyordu. O bana anlatılan aylık 1000 dolarlarla bir alakası yoktu. Dil okullarının bana önerdiği okulların hepsi 1000 dolar civarındaydı. Ama benim bulduğum okul ise aylık 300 dolardı. Ve ben hiçbir aracı kuruma ihtiyaç duymadan okulla direkt irtibata geçerek I-20'yi aldım. Form var. Onu doldurduktan sonra vize için randevuya başvurdum. Zaten gerekli evraklarım vardı.
Yani şunu mu söylüyorsun? Kendin hallettin bütün yabancı dil kursuyla ilgili işlerini.
Kesinlikle kendim hallettim. Buradan insanlara geri kalan video içeriklerinde bunu görecekler. Hiçbir aracı kuruma ihtiyaç duymadan direkt olarak Amerika'ya gelmenin bütün yollarını anlatacağız.
Belki de daha masrafsız, doğru mu?
Kesinlikle, yani şu andaki dolar kuruna bak.
En azından şansını deneyebilir eğer böyle düşüncesi olan insanlar. Bir de şey değil, değil mi? İlla gelip burada yaşam amaçlı değil de ya mesela Türkiye'de belli bir pozisyonda, belli bir durumdadır. İngilizcesini Amerika'da geliştirmek ister. Bu doğrultuda da buraya gelmek isterse eğer belli bir süreç doğrultusunda gelip yabancı dil kursunda eğitimini alıp geri de Türkiye'ye dönebilir, değil mi?
Ya kesinlikle vizyon.
Böyle de olabilir.
İlber Ortaylı Hoca'nın dediği gibi evlenip kapı kapı mobilya gezeceğinize dünyayı gezin diyor. Ya vizyon olayı, insanların yurt dışına çıkması kadar güzel daha ne olabilir? Şu anda ben Amerika'ya gelmeseydim bu kadar bilgiye hiçbir şekilde sahip olamayacaktım. Bilgi dünyadaki en zengin şey benim için.
Evet Serhat, dedin ki ilk olarak San Diego'ya geldin. Orada Amerika hayatın başladı. Peki San Diego'ya geldiğin zaman ne gibi zorluklarla karşılaştın? Yani demek istediğim şu ki Amerika'ya gelen birisi ilk ne gibi zorluklarla karşılaşabilir? Ne gibi başına olaylar gelebilir veya sıkıntılar çekebilir? Bundan kendi kendi başına gelenlerden şey yaparak, yola çıkarak bahsedebilir misin biraz?
Tabii en güzel zaten güzel soru da bu. Ben Amerika'ya ilk geldiğim zamanlarda çok büyük zorluklar yaşadım. Bununla ilgili YouTube'da genel araştırmalar yaptığımda hiçbir bilgiye fazlasıyla ulaşamamıştım. Hatta polis kontrolünden geçerken uçakta tanıştığım iki tane Türk kız bana çok yardımcı olmuştu. Hatta birisine İngiltere'de kahve ısmarlamıştım. İngiltere aktarmalı gelmiştik. Bir de San Diego'ya geleceklere şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle Amerika'ya geldiğinizde hostellerde kalın, international ortamlarda kalın. Ben hostelde kaldığıma çok memnunum. Çünkü direkt Amerikalılarla tanışıp birebir sohbet kurma imkanım olmuştu. 4 kişilik bir odada kalıyordum San Diego'da ve günlüğüne 20 dolar ödüyordum. Bunun içerisinde sabah kahvaltısı dahildi. Akşam içinde erzaklar veriyordu. Kendiniz yemek yapabilirsiniz. Türkiye'deki hostel mantığıyla aynı. Ben Amerika'ya gelenlere kesinlikle yurtlar veya hostellerde ilk başta kalmalarını öneriyorum. Amerika'ya geldiğimde en büyük sorun dil bilmemem, tecrübemin olmaması ve asıl en çok bizi etkileyen nokta paramızın yeterli olmaması.
Benim param 6 aydan sonra yeterli olmadı. Ya New York'a gelip deneyecektim New York'u ya da Türkiye'ye geri dönecektim. Ve ben New York'a gelmeye karar verdim. New York'a geldiğimde Şubat ayının ortalarıydı ve New York'ta devasa bir kar vardı ve 2 gün sokakta kaldım. Kışın ortasında 2 gün sokakta kaldım. Trende yattım. Starbucks'a gittim oturdum. Bu gerçekten bizleri çok etkiliyor. Bir de şunu değineyim.
Evet.
Şurayı şey geçtim. Bir de tabii biz buraya gelirken belli bir sınırlı parayla geliyoruz. Hiçbirimizin ailesi yeteri kadar zengin değil.
Sen ne kadar parayla geldin?
Ben 4000 dolarla geldim. 4000 dolarla geldim ama o 4000 dolar bana 6 ay yetmedi. Bir 3000 dolar daha ailemden istemek zorunda kaldım. Toplamda 7000 dolara bana mal oldu San Diego.
Serhat'ı Starbucks'tan kahve almaya ikna ettim.
Hello. Can I have medium cafe latte with almond milk?
Hem kahvemizi içeceğiz hem
Yes, and then one medium black coffee, no milk, no sugar.
sohbetimizi yapacağız Central Park'ta.
Thank you, ma'am. I can use application.
Burada da Starbucks'ı bulduk. Gelmişken Starbucks'ı bir gezelim.
Okay. Thank you, ma'am.
İki kahveye ne ödedin?
İki kahveye toplamda, bir saniye internetten çıkayım. Buranın internetine bağlandı yavaş. İki kahveye toplamda 9 dolar ödedim.
Toplamda 9 dolar ödedin.
Evet, 9 dolar para ödedim.
Güzel. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, şu anda Central Park'ın girişine geldik. Burada Serhat'la birlikte bir tane bike'a bineceğiz ve Central Park'ın içine doğru gireceğiz. Orada biraz daha sohbet edeceğiz. Bak.
Tabii Central Park çok büyük. Yürüyerek bir 4-5 saat anca bitireceğimiz bir yer. Hem insanlara, bizi izleyenlere Central Park'ı anlatmak hem de zaman kaybı olmadan kısa bir şekilde yorulmadan Central Park'ı göstermek istedim. Bu arada da röportaja kaldığımız yerden devam ederiz. Sen de hazırsan hadi gidelim.
Haydi gidiyoruz. Evet, Central Park'tayız şu anda. Abi ne güzel atlar var böyle.
Onlar da at almışlar. Biz de bike aldık.
Evet.
At almamamızın <laughs> sebebi üstümüz kokmasın dedik. <laughs> Çünkü biraz kokuyorlardı.
Evet.
Central Park'ın fiziksel özelliğinden biraz bahsedeyim mi?
Tabii bahsedebilirsin.
İnsanlar şunu da anlatalım. Manhattan'ı bir dikdörtgen olarak düşündüğünüzde dikdörtgenin ortasında ince bir dikdörtgen daha düşünün. Ortadaki dikdörtgen Central Park oluyor. Manhattan büyük bir adadan oluşuyor ve dünyanın en pahalı yeri şu anda burası. Midtown dedikleri o yer.
Evet Serhat. Gezintimiz devam ediyor şu anda Central Park'ta. Şimdi sen böyle bir YouTube kanalı açmak istedin.
Evet.
Bu kanalı izlemek isteyenlerin neler bekliyor? Onlar neler bulacak senin kanalında? Ne gibi içerikler sunacaksın? Veya niye böyle bir şey yapmak istedin? Biraz bahsedebilir misin? O arada ben de Sen konuşurken hem çevreyi göstereyim hem Central Park'ta insanları.
Güzel olur.
Sen konuşabilirsin.
Bu kanala bu kanalı açmamdaki sebep, bildiğin üzere ben uzun zamandır Amerika'da yaşıyorum ve Amerika'da gezmediğim şehir kalmadı. Aynı zamanda eşimin Koreli olmasından dolayı Korelilerin YouTube'da aktif bir rol aldıklarını gördüm. Şunu söylemekte fayda var. Bir Koreli New York'a geldiğinde YouTube'dan veya vlog sitelerinden New York'la ilgili her şeyi görüyor ve bir önceki Koreli'nin gelip gezdiği yerleri, onlar anlattığı yerleri birebir takip ediyor. Ve ben de bunları izlediğimde gerçekten net, doğru ve düzgün bilgiler olduğunu gördüm. Ben Amerika'ya geldiğimde bu şekilde hiçbir bilgi yoktu ve Türkiye'deki YouTuber'lara saygım var, onlara bir şey demiyorum. Lakin birçoğunun verdiği bilgiler doğruyu yansıtmamakla birlikte insanların New York'a gelince hayal kırıklığıyla sonuçlanmasına yol açıyor. Ben insanlara doğru, net ve onların işine yarayabileceği bilgileri vermek istedim. Bundan yola çıkarak YouTube kanalını açtım.
Evet Serhat, burada bir hayatın var şu anda. Bir düzenini kurmuşsun. Evlisin.
Evet abi.
Çalışıyorsun, işinde gücündesin. İyi görünüyor şu an için. Mutlu musun burada? Yani New York'ta mutlu musun şu anda?
New York'ta mutluyum.
Evet.
Çünkü bulunduğum ortam ve kendimin oluşturduğu hayat şartı beni mutlu ediyor.
Hı hı.
Ailemle yaşamak güzel.
Peki bu süreçte hiç Türkiye'ye geri dönmeyi düşündün mü? Yani
Aslında eşimle tanışmadan önce Türkiye'ye temelle geri gidecektim.
evet. Çünkü şöyle bir ekleme yapmak istiyorum.
Buyur.
Buraya gelen bizim Türkler zorluklar çektiği zaman belli bir dönem yani Türkiye'ye dönmeyi gerçekten düşünüyorlar, yani adapte olamıyorlar. Senin böyle bir sürecin oldu mu? Eğer olduysa böyle bir şeyi nasıl atlattın bu süreci?
Benim hayattaki tecrübelerimden dolayı Amerika'da ne kadar zorluk çeksem de bu zorluk bana herhangi bir şeyde bulundurmadı. Hani bir söz var ya, zorluklar insanları daha da çok sertleştirir diye. Bu zorluklar hayatıma biraz daha tecrübe kazandırdı. Ben tabii hayatımın geri kalanını Türkiye'de yaşamayı düşünüyordum. Çünkü buradaki dil ve eğitimimi tamamladıktan sonra Türkiye'ye dönecektim. Ta ki eşimle tanışana kadar. Eşimle tanışınca hayatımdaki bütün planları değiştirmek zorunda kaldım. Buna ne kadar annem sevinmese de <laughs> bundan sonraki yaşantımı hem New York'ta hem de Türkiye'de iki yerde bir sürdürmeyi planlıyoruz. Amerikalı ama aslen Koreli. Bu sayede hem Kore kültürüne çok yakınım.
Şöyle, bu gölün ismi nedir Serhat?
Burası Central Park'ın
New York'un yani Central Park'ın içinde kaç tane bu şekilde göl var?
Central Park'ın içinde bu şekilde yanılmıyorsam 3 veya 4 tane olması gerekiyor ama en meşhuru burası.
Burası kışın donuyor mu?
Burada insanlar evlilik teklifi yaptıkları, düğün fotoğraflarını çektirdikleri ve birçok Hollywood filmine konu olan yer. Burayı da gösterelim.
Serhat, Sana sormak istediğim bir şey var. Bahsetmiştin yabancı dilinle ilgili. Bu konuda çok zorluk yaşıyor bizim insanlarımız. Sen İngilizce konusunu nasıl hallettin? Burada İngilizceni yani dedin ki hiç bilmiyordum. Doğru mu? Mesela böyle ilginç bir anın falan var mı bu konuyla ilgili?
Kesinlikle. Var.
Yani İngilizcenin İngilizce ile ilgili yaşadığın sıkıntıyla ilgili.
Şöyle şunu özellikle söylemek istiyorum ve üzülerek söylemek istiyorum. Amerika'ya dil okuluna gelen Türkleri göz önüne getirdiğinde üniversiteyi bitirip İngilizce öğrenmeye gelen tek millet biziz bu konuda. Diğer milletler lise çağındayken geliyorlar. Üniversite bitirip de İngilizcesi olmayan tek millet biziz diyebilirim. Bu benim için çok üzücü bir olay.
Yani yetersiz diyelim.
Kesinlikle.
Değil mi?
Ve ben Amerika'ya geldiğimde hiç İngilizcem yoktu. Sıfır İngilizceyle geldim.
Evet.
Kağıt üzerinde grameri öğreniyorsun ama asıl dili ben sokakta öğrendim diyebilirim sana. İnsanlarla konuşarak ya da eşimle konuşarak bazı konularda onunla çok tartışıyordum. Mesela fed up derler. Bu bıkmak anlamına geliyor. Ben bu kelimeyi trafikteyken eşim çok söylüyordu ve ilk başlarda anlamamıştım. Sonradan çözmüştüm.
Hangi kelimeyi dedin?
Fed up.
Ha, fed up.
Bıkmak demek. Yani trafikten bıktım anlamına geliyordu. Hep derdi işte "I am sick of traffic, I fed up" diyordu. Ben o zamanlar tabii ilk başlarda İngilizcem çok iyi olmadığını anlamıyordum. Ama tecrübeyle öğrenilen İngilizceler hayatta unutulmuyor. Ben İngilizceyi kitap üzerinden değil de daha çok çevreden ve insanlardan öğrendim diyebilirim.
Tabii yaşayarak öğreniyorsun burada. Daha kalıcı oluyor. Doğru mu?
Bir de şunu özellikle söylemek istiyorum. Bizim Türk halkı insanları Amerika'ya geldiklerinde çok çekiniyorlar. Kesinlikle çekinmeyin. Yani sen dil bilmiyorsun.
Değil mi? Burada senin İngilizceni kimse ayıplamıyor. Yani şeyler hiç takılmıyorlar yani, değil mi?
Kesinlikle ayıplamıyor. Yok, hiç takılmıyorlar.
Hatta yabancı olduğunu anlayınca sana daha yardımcı oluyorlar. Daha anlaşılabilir konuşmaya çalışıyorlar, değil mi?
Şunu söylemek istiyorum. Amerika halkı öğrencilere büyük saygı gösteriyor. Amerika'ya öğrenci olarak geldiğinde insanlar size imrenerek bakıyorlar ve size yardımcı olmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Hani birçok YouTuber da şunu söylüyor, işte sokakta homeless'la sohbet ettim. Gerek yok, homeless'la niye sohbet ediyorsun ki? Kütüphanelere git, konuşma sınıfları var. Bunlar ücretsiz. Bunları da ilerleyen videolarda söyleyeceğim. Sohbet edebilirsin ya da sokaktan geçen birine söyleyebilirsin. Bunlar sizlere gerçekten yardımcı olurlar. Ve de bir noktaya gittiğinizde eğer bir orayı karıştırdıysanız hiç çekinmeyin. Bir polisten, oradaki çalışan bir görevliden Google Translate'i kullanarak da yardım da isteyebilirsiniz.
Evet.
Yani Amerika'yı Kaf Dağı olarak görmeyin arkadaşlar. Sen bir ülkesin, Amerika da bir ülke ve her iki ülkenin insanları birbirleri arasında gidip gelebiliyorlar. İkili anlaşmalardan kaynaklanıyor. Sen nasıl buraya geliyorsan Amerikalı da Türkiye'ye gidiyor. Bizi sadece geri plana atan iki nokta var. Bir, insanlarımızın gerekli ve yeterli bilgiye sahip olmamaları. Bunun için de ben bu kanalı özellikle açtım.
Evet.
İkincisi de yeterli paramızın olmaması. Minimum maliyetle Maksimum olarak Amerika'ya nasıl gelebileceğinizin detaylarını bu kanalda yine bulacaksınız.
Evet. Central Park'tan izleyicilerimize veda edelim. Ne söylemek istersin son olarak?
Bundan sonraki videolarda sık sık artık kendileriyle birlikte olacağız. Bizi izleyen insanların özellikle kanala yorum yapmalarını, onların Amerika'da gelirken veya Amerika ile ilgili öğrenmek istedikleri yerleri kanalın altına not alırlarsa biz de onların isteği doğrultusunda gerekli videolara yoğunlaşırız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.